Değerli arkadaşlar, ben de hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Aslında söylenmesi gereken, yapılması gereken ne varsa onu direnenler söylediler. Biz direnenlerden öğrenmeye çalışıyoruz. Türkiye'nin dört bir tarafında insanlar yaşam alanlarına, geleceklerine sahip çıkmaya çalışıyorlar. Ve onlar bize çok kıymetli bir mirası da aynı zamanda örgütlüyorlar ve bırakıyorlar. Bu miras yaşam alanlarımıza sahip çıkarken yan yana durmanın, birlikte olmanın, sermaye ve onun düzenine karşı mücadele etmenin ne olduğu mirasıdır. Bakın şu anda yanı başımızda ormanlar yanıyor. Onlarca kentte binlerce hayvan hayatını kaybetti. Evler yandı, insanlar yaşamını kaybetti. Ve biz bu yangınları tartışırken tüm Türkiye olarak şunu tartışıyoruz. Bu yangınlara müdahale edemez miydik? Neden bir uçak var? Neden sarayın 9 tane 10 tane uçağı varken orman yangınlarını söndürmek için uçakları yok tartışması yapıyoruz? Ama gelin görün ki iktidar hemen saptırma telaşında, gündemi saptırma telaşında ve yangınların başka biçimlerde sabotaj ve benzeri çıktığını propaganda ederek yine oradan kendisine siyaset devşirmeye çalışıyor. Fakat yine bakın ki ne acıdır ki yangınların biraz bu tarafında, burada bu ormanları şirketlerden ve devletten korumaya çalışıyoruz. Herhalde bu Türkiye'ye has bir durum. Türkiye'ye has bir, adına ne derseniz deyin, çelişki mi deyin, ne derseniz deyin adına. Böyle bir Türkiye gerçeğiyle karşı karşıyayız. Evet, İkizköy köylüleri, İkizköy kadınları direnişiyle bize çok büyük dersler veriyorlar. Yarın da İkizdere direnişinin 100. günü. Buradan İkizdere'de direnen kadınlara da selam gönderelim. Ve bu direnişlerin hepsinin de bir kadın direnişi olduğunun altını çizmek lazım. Kadınlar çok daha kararlılar, çok daha inatçılar ve dirençliler. Kabul edelim ki erkekler, erkek devletle uzlaşma içerisindeler. Fakat kadınlar her zaman olduğu gibi direnişin başından sonuna merkezindeler. Buradan direnen kadınları da bir kez daha selamlayalım arkadaşlar.
Son olarak şunu söylemek istiyorum. Burada bizim yaşanan ekolojik yıkımı tekrar tekrar anlatmamıza gerek yok. Fakat bizim kazanmaya ihtiyacımız var. Bizim başarmaya ihtiyacımız var. İşte Kaz Dağları'nda kısmen başardık. Birçok kentte direnişimiz sonuç alabiliyor. Şunu bilelim, kazanmak için birleşmek zorundayız. Eğer biz İkizköy direnişini Dersim'de ormanlar yakılmasına karşı yürütülen direnişle birleştiremezsek kazanamayız değerli arkadaşlar. Kazanamayız. Ekoloji mücadelesini birleştirmek zorundayız. Bir diğeri de şu, söyleyerek bitireceğim, uzatmak istemiyorum ama çok fazla tabii söz var. Ekoloji direnişi siyasetten üstü değildir. Ekoloji mücadelesi siyasetin ta içindedir, tam merkezindedir. Bu ormanlar, bu yaşam alanlarımız AKP'nin dolardan ve kardan başka bir şey bilmeyen, tanımayan siyasi anlayışının sonucudur. Biz ekolojik, kadın özgürlükçü, cins özgürlükçü, inanç özgürlükçü mücadelenin merkezindeyiz. Ekoloji mücadelesini ancak kendisini hayvanlarla, ağaçlarla eşitleyen, yani onların efendisi olarak saymayan bir siyasi anlayışla kazanabiliriz. Biz bu doğanın efendisi değiliz. Bir parçasıyız. O yüzden siyaset yapmak durumundayız. Tam da bugün yapmak durumundayız. Bu ormanları yakanlar AKP'nin rant politikalarıdır. O yüzden bugün AKP'ye çok söz söylememiz gerekiyor. Siyasetten üstü değil, tam da bugün çok siyaset yapmak lazım. O yüzden sonuç olarak bir kez daha direnenleri selamlıyorum ve başından sonuna bir dayanışmacı olarak değil, destekçisi olarak değil, tam merkezinde, yanı başında, ortağı olarak burada olduğumuzu söylüyorum. Hepinizi tekrar selamlıyorum arkadaşlar.